Merhaba arkadaşlar. Bugün seninle beraber şunu aldırmasanız şöyle şuraya atalım desek. Bunlar da küçültüyor lan. Lan. No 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 no. Gitti he. Şimdi arkadaşlar, ilk önce buraya Google'ye yazın. Bu arada YouTube kanalımız <laughs> bu da. Videolar deyince bunlar var. Hepsini izledim. <laughs> Kendi videomumu izliyorum. Google deyin. Sonra Google'ye girdiniz mi arkadaşlar? Buraya Google yazın ama Translate RGGHK gibi dönün ve buraya tıklayın. Sizi buraya atacaksınız. Buraya freegg.com yazdığınız zaman olamaz. Burada başka bir şey var. Buraya tıkladığınız zaman Premium Hack. Şimdi sıfır var değil mi burada? Yeni diyorum.
F5 diyor.
F5 diyorsunuz. 5 likim var. Vay ana. Şimdi yeniledim. Yine 5 likim var.
Yani kim şu an Free GG'den açık duruyorsa onun hesabını şey yapar.
Onlardan birine girebiliyorsunuz. Tekrar deneyelim. Aynısını girmedi. Evet, gördüğünüz üzere burada verilen şeyleri var. Minecraft falan. Yani böyle. Bu kadar. Ya görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.